Arkadaşlar merhaba. 24 Haziran 2022. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi kanalda sizlerle paylaşımlarda bulunuyorum. Mesela Doğuş Otomotiv ile ilgili bu videoda güzel bilgileri size aktaracağım. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Videoyu sonuna kadar izlemeniz sizler için iyi olabilir arkadaşlar. Bakın Doğuş Otomotiv ile alakalı sizlerle esasında çok fazla paylaşım oldu. Bu Doğuş Otomotiv olsun, Tofaş'ta bilanço beklentisiyle ilgili haberler sizlerle paylaştım. Mesela yakın tarihli arkadaşlar bakın bu hisselere yatırım yapan kaybedemez diye kanalda 8100 kişi bu videoyu izlemişti. O zaman 14 Nisan'dı. Daha sonra arkadaşlar 2 Haziran'da da bu hisseye yatırım yapan kaybetmez demiştik diye şirket güzel büyüyor Doğuş diye. Bunu da 1174 kişi izledi. Mesela 14 Nisan, 2 Haziran bu tarihlere baktığımızda bakın 14 Nisan tam şuralar arkadaşlar. Yani buradan itibaren Doğuş Otomotiv şu ana kadar %39 yükseldi arkadaşlar. Şuradaki 14 Nisan'daki paylaşımından sonra bu hisseye yatırım yapan kaybetmez demiştik diye 2 Haziran'da tekrar paylaştım arkadaşlar. Bakın 2 Haziran'dan itibaren de hisseyi bir şöyle düşürdüler. Tekrar hisseyi bir çıkardılar. 2 Haziran'dan itibaren de hisseyi yüzde yaklaşık 19 oranında yükselttiler arkadaşlar. Yani Doğuş Otomotiv şu aşamada daha önce zirvelerinde geçti esasında. Bu videoda Ak Yatırım'ın Doğuş Otomotiv ile ilgili 15 Haziran'da yayınlamış olduğu bir raporu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. 2022'de rekor marjlar bekliyoruz diye belirtilmiş. Doğuş Otomotiv endeks üzeri getiri tavsiyemiz ve 108 TL 12 aylık hedef fiyatımız ile araştırma kapsamına dahil ediyoruz. Doğuş'u beğenmemizin sebepleri şöyle. Yönetiminin resmi olmayan öngörülerine dayanarak 2022 yılında rekor marj beklentimiz, ikinci olarak da iştiraklerinden güçlü performans beklentimiz, üçüncü olarak da uzun yabancı para pozisyonu ve dördüncü olarak da yüksek temettü verimi ve beşinci olarak da 2022'deki yeni model tanıtımlarıdır diye belirtilmiş arkadaşlar. 2022'de rekor brüt kar marjı bekliyoruz. 2022 birinci çeyrekte Doğuş %20 ile rekor brüt kar marjı elde etti. 2022 birinci çeyrek analist konferansında yönetim rekor brüt kar marjının ağırlıklı olarak tedarik zincirlerindeki aksamadan kaynaklandığını belirtti. Söz konusu sorunun otomotiv şirketlerine fiyatlama gücü sağladığını gözlemliyoruz. Yönetim 2022 ikinci çeyrekte de benzer bir brüt kar marjının muhtemel olduğunu düşünüyor.
2022 ikinci çeyrek için %18 brüt kar marjı öngörüyoruz. Yönetim 2022'de faaliyet marjları konusunda rekor bir yıl olan 2021'den daha yüksek bir brüt kar marjı elde edebileceklerini düşünüyorlar. 2021'de %14,5 olan brüt kar marjının 2022'de %17,5'e yükseleceğini öngörüyoruz. Tedarik zinciri sorunlarının etkisinin 2022 ikinci yarı yılda azalacağına inanıyoruz. Bu nedenle Doğuş'un brüt kar marjının 2022 ikinci yarı yılda 2022 birinci yarı yıla kıyasla düşeceğine inanıyoruz diye de belirtilmiş. 2022'de iştiraklerden güçlü bir performans bekliyoruz. 2022 birinci çeyrekte Doğuş iştiraklerinden 147 milyon TL gelir elde etti. Bu ilk çeyrekler için rekor bir seviyeydi. 2022'de pandeminin etkisi yavaşlarken TÜVTÜRK'ün performansının önemli ölçüde iyileşmesini bekliyoruz. Yüce Oto 2020-2021 döneminde ağırlıklı olarak azalan kur zararları ve bulunabilirlik problemi sayesinde elde ettiği fiyatlama gücüyle 2018 ve 2019'a kıyasla performansını önemli ölçüde iyileştirdi. 2022'de iştirak gelirlerinin net satışların %1,5'una tekabül eden 587 milyon TL seviyesine yükselmesini bekliyoruz. TÜVTÜRK'ün 2023 ve 2024'te Doğuş'un karlılığına önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. TÜVTÜRK'e ilişkin güçlü uzun vadeli beklentilerimize rağmen iştiraklerinden elde edilen gelirlerin net satışların %1,5 seviyesinde normalleşeceğini varsaydık. Doğuş'un sadece yurt içi pazarda faaliyet göstermesi hem bir risk hem bir fırsat. Tofaş ve Ford gibi halka açık diğer otomotiv şirketleri hem yurt içi hem ihracat pazarlarında faaliyet göstermektedir. Yurt içi otomotiv pazarının yavaş olması durumunda Tofaş ve Ford satışlarını ihraç pazarlarına kaydırabilirken Doğuş iç pazarlardaki döngüselliğin getirdiği etkilere karşı savunmasız kalmaktadır. Araç satış alınabilirliğinin iç pazarda önemli bir konu haline geldiğini düşünürsek Doğuş'un iş modeli şirket için aşağı yönlü bir risk oluşturmaktadır. İç pazarla ilgili sorunlara rağmen iç pazar karlılığının ihracat pazarlarından daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ayrıca Türkiye'de 1000 kişi başına düşen otomobil satışları Avrupalı emsallerine göre oldukça düşüktür. Uzun vadede iç pazarda araç satın alınabilirliğinin artması durumunda Doğuş'un olumlu etkileneceğini düşünüyoruz. 2022'de yurt içi hafif araç pazarının bir önceki yıla göre %2 artarak 750 bin seviyesine çıkmasını bekliyoruz. Geçmiş performans göz önüne alındığında yurt içi hafif araç piyasası için 750 bin tahminimiz Doğuş için ne olumlu ne de olumsuz etki oluşturmaktadır diye belirtilmiş.
TOGG pazar payı konusunda Doğuş için potansiyel bir risk oluşturabilir demiştir arkadaşlar. TOGG 2018 yılında Türkiye'de binek araç üretmek amacıyla kuruldu. 2020 yılında Bursa'da üretim tesisi inşaatına başlandı. TOGG yönetimi 2022'nin sonuna kadar ilk aracı üretmeyi planlıyor. Yönetim 2023 birinci çeyrekte araç satışına başlamayı planlıyor. Şubat 2022'de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Mehmet Ali Akben, yerli üretim araçları desteklemek için binek araç alımlarında kredi limitlerini yükseltebileceklerini belirtti. TOGG'un ağırlıklı olarak üst segment binek araçlar üreteceğini düşünürsek, Doğuş'un halka açık otomotiv şirketleri arasında en çok etkilenen şirketlerden biri olacağına inanıyoruz. TOGG yönetimi daha önce ihracata ağırlık veren bir şirket olmayı planladıklarını belirtmişti. Ancak TOGG'un üst segment yurt içi binek araç pazarını da önemli ölçüde etkileyeceğini düşünüyoruz. İki ana risk unsuru bulunabilirlik ve satın alınabilirlik. Otomotiv sektörünü etkileyen tedarik zinciri sorunlarının 2022'de daha düşük bir yoğunlukta devam edeceğine inanıyoruz. Döviz oynaklığı, enflasyon ve akaryakıt fiyatlarındaki artışlar satın alınabilirlik sorununu artırıyor. Değerleme şöyle arkadaşlar. Doğuş'u değerlerken İNA ve 1 yıl ileri FK çarpanının 5 yıllık medyanını kullandık. İki yönteme de %50 eşit ağırlık verdik. İNA modelimizde %21 TL risksiz getiri, %5,5 risk primi ve 1.15 beta kullandık. Sonsuz değerde risksiz getiri varsayımımızı %12'ye düşürdük. Sonsuz değerde %6 büyüme kullandık. Hesaplamalarımıza göre 12 aylık hedef fiyatımız olan 108 TL %52 yukarı potansiyeli işaret etmektedir diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada 2022'de rekor marjlar bekliyoruz diye tekrar edilmiş. 2022'de net karın yıllık %71 artarak 4 milyar TL seviyesine yükselmesini bekliyoruz. 2022'de daha yüksek faaliyet marjları ve iştiraklerinden gelecek daha yüksek katkı ile Doğuş'un yüksek yabancı para uzun pozisyonu birleştiğinde net karın yıllık bazda önemli bir seviyede artmasını bekliyoruz. Doğuş'un 2022 birinci çeyrekteki 2.7 milyar TL'ye kıyasla 2021 birinci çeyrekte 304 milyon TL tutarında uzun yabancı para pozisyonu vardı. 2018'den önce Doğuş'un yabancı para pozisyonu nötr denebilecek seviyedeydi. Doğuş 2022. çeyrekten itibaren yabancı para pozisyonunu ağırlıklı olarak yabancı para mevduatlar yoluyla düzenli olarak artırdı.
2012 ile 2021 döneminde Doğuş'un temettü dağıtım oranı ortalama %63 seviyesinde. Yani bu oran gayet iyi arkadaşlar. Nisan 2022'de Doğuş hisse başına 5.7 TL'ye tekabül eden 1.25 milyar TL temettü ödedi. 2023'te Doğuş'un 2.4 milyar TL temettü ödemesini bekliyoruz. Söz konusu temettü hisse başına 10.9 TL'ye ve %15 temettü verimine tekabül etmektedir diye belirtilmiş arkadaşlar. Hatta kanalda sizlerle arkadaşlar 3 Haziran'da en fazla temettü ödemesi yapan şirketler, bu videoyu muhakkak izleyin arkadaşlar. Bu videoda hem hisse performansı hem temettü ödemeleri son 3 yıl, son 1 yıl, son 5 yıl güzel şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. 3 Haziran'da şu paylaştığım videoyu muhakkak izleyin arkadaşlar. Doğuş'la ilgili şirket profili de şöyle. Doğuş Otomotiv 24 Kasım 1999 tarihinde Volkswagen'in bir distribütörü olarak kurulmuştur ve Volkswagen grubu bünyesinde yer alan Audi, Seat, Cupra, Porsche, Bentley, Lamborghini, Bugatti ve Scania araç ve yedek parçaları, Scania Power Solution ile Thermo King araç soğutma sistemlerinin ithalatı, pazarlaması ve satın alması yanı sıra Doğuş Marine Servis İş Birimi ile öncelikle denizcilik sektörü satış sonrası hizmetler ve yedek parça alanında faaliyet göstermektedir. Şirket yetkili satıcılar aracılığıyla aynı zamanda DOT markası altında Türkiye genelinde ikinci el araç alanında faaliyet göstermektedir. Doğuş'un hisseleri 2004 yılından beri borsada işlem görmektedir. Doğuş'un ana iştirakleri TÜVTÜRK, VDF ve Yüce Oto şirketleridir. TÜVTÜRK, Alman TÜV Süd ve Doğuş Holding ve İnşaat Şirketi AKFE'nin ortak girişimidir. Şirket Türkiye'nin araç güvenliğine ilişkin Avrupa Birliği yönetmeliğini uygulamaya karar vermesinin ardından 2007 yılında kurulmuştur. Bir ihale sürecinin ardından şirket 2027'de sona eren 20 yıllık bir dönem için Türkiye'de periyodik araç muayene ihalesini kazanmıştır. TÜVTÜRK kuzey ve güney olmak üzere iki kolda faaliyet göstermektedir. TÜVTÜRK Kuzey Taşıt Muayene İstasyonları Yapım ve İşletim ve TÜVTÜRK Güney Taşıt Muayene İstasyonları Yapım ve İşletim her ikisi de İstanbul'dadır. Doğuş hem TÜVTÜRK Kuzey hem de TÜVTÜRK Güney'in %33.3'üne sahiptir. Yüce Oto'da 1989 yılında Skoda'nın distribütörü olarak kurulmuştur. Skoda 1992 yılında Volkswagen grubuna katılmıştır. 1999 yılında Doğuş, Yüce Oto'nun %50'sini satın almıştır. Volkswagen Doğuş Finans ve 1999 yılında Volkswagen marka otomobil alımlarına finansman hizmeti vermek amacıyla kurulmuştur diye de belirtilmiş arkadaşlar. Ve raporun sonunda şöyle bir uyarı notu var.
Raporda yer alan ifadeler hiçbir şekilde veya suretle alış veya satış teklifi olarak değerlendirilmemelidir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Uzun vadede beğendiğim şirketlerden ve kanalda sizlerle sürekli bahsettiğim Doğuş Otomotiv hissesiyle ilgili bu raporu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.